Ile başarıyla yürüteceğimize olan inancımızı da arttırmıştır. Anladım ki yolu doğru olanın yükü ağır olmazmış. Değerli misafirler, derneklerin açılması ve bu tarz etkinliklerin amacı dostlukları pekiştirmek, sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak ve kopuk gurbete dağılmış bireylerini buluşturmaktır. Bununla birlikte asıl üstlendiği misyonu kültürünü korumak olmalıdır. Çünkü dostluk var, dayanışma var, kardeşlik var, edep var, ahlak var. Kültür bir toplumun günümüzde bu manevi değerleri koruyabilmek için maddi değerlere de ihtiyaç duyulmaktadır. Özellikle büyük şehirlere göçlerin yoğunlaştığı yıllardan beri her toplumun kendi kültürünü koruma misyonunu sivil toplum kuruluşları ve yerel yönetimlerin işbirliği içinde çalışması zarurettir. Değerli konuklar, derneklerin amacına uygun hizmet verebilmesi için ihtiyaç duyduğu maddi değerlerinden biri de kendi